Abi ge- tamam hadi sor abi tamam.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan.
Ben direkt odadan kaçtım.
Vıy vıy.
E, beyler onu kurtarmaya gideceğim de sonra yine görüşürüz.
Ha. Ben de Oo.
Babaannem babaannem kaçmış da onu kurtarmaya gideceğiz.
Aval. Aval.
Aşk. He he.
Aval.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mihriban Oyunda'nın kanalına hoş geldin. En son beş ay önce yaptığım bir videonun aynısını yapacağım. Çünkü ben anladınız mı oradaki daha yüksek ama bak mesela her sezon çıtayı yükseltiyoruz bak mesela dur bir bakayım. Bu beş ay önceki çektiğim bu videoda üç yüz V P vermişim her kazanana. Bu videoda da videoda da bin iki yüz elli V P vereceğim. bin iki yüz elli V P vereceğim için büyük ihtimal hayatımı ortaya koymam gerekiyor. Bu arada bu videoya çok uğraşamadım, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi videoya abone olmayı Arkadaşlar video kanal videoya abone olmayı, kanalda like atmayı unutmayın bu arada videoya geçmeden önce. Cuma günü mahalle maçı geliyor. Beklemede kalın. Zart zort zort. Grand Roleplay R C M P alt tabanlı bir roleplay serverı. Ve ortalama hep böyle bin online falan var. Grand R P'de şimdi ne yapabiliriz onlara bakacağız artık. İstersen kardeşim al taksini yolla, bir taksi yolla Nuri Baba. Taksiniz geldi. Taksiniz geldi. I Wolf taksi. İddia sistemi var. Şöyle birazcık onun da videoyla görün. üç yüz Jack oynuyorum abi. Bak Jack. Ananı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Ananı da arkadaşlarınla yat partisi yapabilirsin mesela. Baba hareketlerime bakın, hareketlerime bakın. Ercan dayı, Ercan dayı seni düşürecekler, düşürecekler. Gel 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 gel. Veya sadece çatışmak isteyenler ailesini kurup sadece çatır çatır çatışabilir. Zaten silahlar ucuz ama. Sniper bile var lan sunucuda, sniper. İllegal market var. İllegal markette herkes kendi itemini koyuyor. Metin ikideki pazar sistemi gibi. Ayda bir falan böyle polisler oraya baskın atıyor. Bütün Southside'deki bütün çeteler illegal marketi korumak için polisle savaşa giriyorlar. Çetelerde en az elli kişi bulunuyor bu arada. Hani böyle beş altı kişiyle sınırlı kalmıyor. F P S optimizasyonu sayesinde yüksek F P S alıyorsunuz. Yani ben açıkçası hiç hayatımda G T A'da bu kadar yüksek F P S almadım. Bunlar da ben de oynuyorum. Beraber oynuyoruz. Hatta bir iki aydır falan yayınlarda düzenli Grand R P oynuyoruz. Aşağıda benim linkimle indirip kayıt olan herkese aileme alıyorum. Bu arada üç gigabayt dört gigabayt falan saatte falan indirirsiniz. Sunucuya girdiğinizde benim yayında olduğumu görürseniz gelin yayına de ki lan Faruk Parat lan. Ve birçok özellik var aslında. Bunların hepsini şu an tabi sayamayacağım. Burada ne yapıyorlar? Türkiye mülteci kampı bu yayında bu adamları rahatsız etmeye gerek var mı? Bunlar yaşıyor galiba burada. Oo! Onlara bak! Şip odasında kızla takılıyor ya. Deli midir? Beyler, beyler odanı beyler beyler beyler.
Hocam maske var aynen.
Ha, efendim Faruk abi.
He he.
Alt odadan alt odadan şikayet geldi sizin için.
He.
Ne yapıyormuşuz?
Bu odada bu odada sikişiyormuş. Alt odadan şikayet geldi kardeşim.
Şeyler.
Dedi ki üst tarafta erkek erkeğe sikiş. Tamam beyler, şimdi ben de bin iki yüz elli V P karşılığında V S atmak isteyen var mı aranızda?
Of işte en sevdiğim.
Vallahi teslim olurum biliyor musun?
Hadi gel. Fırsat ayağıma geldi.
Tamam hadi erkek gibi çatışacağız, tamam mı? Erkek gibi. Ananın amcıyım. Şeref gel, Şeref gel sen mi? Şeref gel. Oh my god.
Lan arma.
Yat aşağı, yat aşağı. Hızlı hızlı bitireyim de senin başkasına geçeyim hemen ya.
Hayda.
Hadi gel gel. Hadi Allah aşkına gelsene be. Hadi gelsene. Ne oldu ki? Ama operatörde şansın yok yani o konuda söyleyeyim de sana ona şimdi.
Ha, gel gel.
Yok o zaman bekleyeceğiz.
O, ben seni erken görüyorum. Vururum ki.
Nasıl vurursun beni?
Sen çıkıyorsun ya maviden.
Aha.
Ben, ben seni görüyorum oradan.
Oh man! Ne yaptın? Ultra epik bir taktik yapacağım. Büyük ihtimal yiyeceksin bunu. Ne oldu? Kanka yat aşağı. <laughs> Kanka yat aşağı.
Faruk dikkatimi yedi.
Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi bitti sen de.
Vay Faruk abi merhaba.
Aleykümselam. Ee, açıklamandaki yazıyı anlayamadım tam olarak ya. Sesli söyler misin?
Abi, abi ben gay değilim de onu söylemek istemiştim.
Niye <laughs> yazdın bunu buraya? Bir de bir de ben şey bir şey duydum.
<laughs> Bilmiyorum abi, bazıları beni gay zannediyor da.
Bir şey. Bak ben bir şey duydum. Alt odada erkek erkeğe bir şey soracağım. Ben de bin iki yüz elli V P karşısında bir V S atmak ister misin?
Faruk.
Ama kazanırsan vereceğim, tamam? Heh.
Monitöre kafa attım abi.
Ha, monitöre kafa attın, ne oldu sonra?
Monitör e, ortadan ikiye ayrıldı.
Üç tane soru soracağım. Üçünü de bilirsen bin iki yüz elli V P.
Abi ge- tamam hadi sor abi tamam.
Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan.
Ben direkt odadan kaçtım. Bak ben direkt Recep Tayyip Erdoğan dediği anda odadan kaçtım. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun bu odada? Ben de bin iki yüz elli V P karşı ben de bin iki yüz elli V P karşısında V S atmak ister misin?
Ben gay sandım onu ya.
Ama kazanırsan vereceğim.
He, sen de.
Aha.
He, atayım gel.
Sen niye böyle konuşuyorsun? Anne bir maz.
He, he, senin gibi mal gibi konuşuyorum. Yok yok şaka.
Hadi hadi tamam tamam oyna, oyna gel. Oyna gel, oynayalım beraber.
Allah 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 Allah.
Allah Allah. Dörtte biter, ben sana bak. Sen şimdi bütün paraları al, silahları yap. Hayır, skill kullanmak yok, yasak, tamam mı?
Of ya.
Neden?
Şaka şaka tamam.
Ya Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Dörtte biter, tamam mı? Bütün silahları aç. Hangi silahla oynamak istiyorsun?
Vandal.
Tamam Vandal gel. Gel. Gel şimdi. Ya niye böyle yapıyorsun?
Ne yaptım ya?
Ya, gel gardiyan gel. Gardiyan gel. Gardiyan gel. Gardiyan gel. Her türlü.
Al al.
Tamam şerif, tamam şerif şerif.
Tamam.
Tamam gel şerif. Ya ne yapıyorsun?
Ya gel.
Oo ya.
Oh my god, oh my god.
Oynamaya başlayacağım tamam şimdi.
Tamam hani dörtte bitiyordu sonra valla ben saymam.
Tamam tamam sus sus dur.
Tamam S S G G G G.
Ez ez değil dur, bit bitmedi bitmedi bekle.
Lan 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 lan.
Çık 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 çık. Bir, bir kazandım, bir kazandım, bir kazandım.
Oh.
İki kazandım, iki kazandım, iki kazandım.
Ya. Hile ya hile ya.
Ya siktir lan hadi. Üç oldu, üç oldu, üç oldu, üç oldu.
Hile ya hile.
<laughs> Üç oldu, üç oldu. Aç ortayı direkt. <laughs>
Hile ya hile.
Aç ortayı direkt.
Açtım. Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Bitti bu kadar, bu kadar, bu kadar.
Ya. Hile ya.
Selamünaleyküm. Müsait mi Valorant?
Müsait.
Valorant müsait mi?
Müsait.
Valorant.
Evet.
Müsait yani.
Evet abi.
C S G O müsait mi?
Yok abi, C S G O müsait değil.
League of Legends?
O da olur abi, o da müsait.
Tamam çık hadi çık.
Oo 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 ne yapıyorsun? Öyle oynanır mı?
Ya Faruk.
Oo oo oo.
Alacağım şimdi.
<laughs> Çıkamazsın ki, bir mermim var, gel.
Yapma.
Bir mermim anam lan.
Bir daha çık. Bir daha çık. Çık lan.
Dur çıkıyorum, bekle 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 bekle. Bekliyor musun hala? Bekliyor musun hala?
Evet çık. Çık. Lan. Batu benim şarkı başladı dur. Heh tamam kapandı.
<laughs>
Niye?
Aha.
Ya.
Oh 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 man man.
Abi.
Vuramadım bu sefer ya. Bu sefer oğlum. Bu arada sen çok kolsun. Sana ne lan? Gel. Düştün. Ya.
Sen niye insanlardan gizlediğin Fortnite videolarını gizliye aldın?
Oğlum niye söylüyorsun? Niye, niye Fortnite oynadığımı söylüyorsun?
Aa pardon pardon pardon.
Oo oo oo.
Şerif mi?
Erkek sen Şerif gelsene be.
<laughs>
Gel gel. Gel gel, benim sinirim bozuldu.
Değilim abi yalnız ben ben daha yeni on beş
Gel gel. Şerif gelsin. Lan Şerif gel. Doğru, ananı sikeyim.
Oy! Bir daha çıksana.
Ay pardon, yanlışlıkla bastım kız.
Hayır onu yapma işte. Yanlışlıkla bastım pardon abi.
Ya siktir git.
Yapma abi dur. Oy!
Ya siktir. Gel.
Operatör diyoruz ama abi bir şey diyeceğim.
Gel operatör gel.
Burada da haksızlık oluyor ama.
Oper... Lan salak, iki eldir dash atıyorsun.
Allah!
Dash attığın için bir tanesini aldın.
Tamam bir tane smoke atayım bari. Bir tane smoke atayım bari.
Ya at tamam hadi at.
Tamam. <laughs> Yenildim bu arada. Var abi bu arada. Şöyle yaptım.
Ee yenildin mi şimdi? Yenildim mi yani şimdi? Ben bu neydi şu an yaptığın şey? <laughs> Yaptığın şey neydi neydi?
Harika abi ya.
Neydi yaptığın şey?
Bir el daha, bir el daha, bir el daha.
Saçmalığı neydi bunun, saçmalığı neydi? Ha alo.
Ha, alo, yeni gelen Zart oğlum, Bremen heval.
Bana mı diyorsun?
Ha, heval, bekle.
He. Ben dert değilim oğlum. Zart.
Oğlum hevalsın sen bekle. Dostsun sen, arkadaş.
Senin rankın nedir kardeşim?
Gold bir, başka başka gold bir, altın bir.
Tamam gel arkadaş eklim, seninki nedir?
B büyük harf, B B.
Evet.
Ha, bedel üç, yan basan, yan basan.
Bedel üç yan basan bir.
Ha, bir. Sonunda bir var. Ha, Zart oğlum sen hevalsın artık, heval.
Yok bak şimdi dinle.
Tamam.
Ben e, işte hmm, fotoğrafçıya gittim iş için.
Ha. Hı?
E, fotoğraf çekinecektim.
Gülümse dedi.
E, dedi gülümse dedi. Ben de dedim gülümseyemem. E, üç saniye yeterli vesikalık için aslında. Nereye sikersen beni lan? Vay amına koydum. Oha ne yapıyorsun? Hadi skill basmak yasak ya.
Ha, yasak mı?
Ya bırak ya. Vallahi ben bıktım.
Benim hesabı çal.
Ha, Puhotom, Puhotom var ya Puhotom.
He yok çalmamıştım.
Hotop, pohotop.
Puhotom. Ha.
Başka alaka ya, bu ne?
Oğlum tamam.
Ve?
Bremen bekle bekle şike var Bremen.
Bekle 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 bekle. Ya hayır ya. Öyle bir şey yok bu arada.
Woohoo! Ama çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
Sayıları yüzünme, ben yolları üzerim. Sakın kendine gelme, seni götten sikerim.
<laughs> Bremen.
Mahvettim, geceleri mahvettim, kendimi zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
üç kazandım yani bir V P'mi almak isterim yani kazanç.
Evet, tamam ben sana şey yapacağım, tamam sonra şey hallederiz onu. Ben seni sonra hallederim onu.
Ama o, o V P'yi vermezsen sen ben amınayım. Tamam.
Tamam.
Küçük A.
Evet.
Dur dur. Mehmet.
Büyük N.
Evet.
Küçük E.
Tamam.
Büyük N.
<laughs> Tamam.
Boşluk.
Tamam.
Küçük A.
Tamam.
Büyük M.
Hayır.
İ. Küçük I.
He. Tamam küçük iyi. Tamam. Etiket ne?
T R bir.
dört el atacağız. Kazanırsam bin iki yüz elli V P, tamam mı? Yalan değil bak. Kur'an çarpsın doğru.
Tamam.
Yalan söylemem ben. Vallahi bak. Yalan değil. yüzde yüz doğru. İlk el hangi silah? Vandal mı?
Vandal çek.
Tamam Vandal. Mid'den geliyorsun sadece, unutma. Götten. Oha sen çok... Oo!
Valla bak ben yeni başlamış. dokuz level görmüş.
Ya sus ya. Guardian al, Guardian al ya.
Tamam.
Allah kahretsin.
O ne oğlum bu ne?
Hak ettiğin değer bu senin.
Amına. Bu bu.
Oo, keyfim yerine geldi ya.
Oğlum bu şarkı sana armağan olsun Haval.
Bana.
He.
<laughs> Lan bu şarkı değil ki amına kodum.
Aa. Ana yüz kırk dokuz ne? Bir can.
Yüz, bir canım yok oğlum, şu an benim full canım. Hiç vurmadın bana.
Ya
Sen aynen.
Allah bana versin, hile varsa bana sik.
Aynen, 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 aynen.
Bak yayın açarım valla.
Aynen, gel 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 gel.
Sana bu şey diyeyim mi? Benim elo ne biliyorsun?
Ne?
Dimont üç.
Orospu niye o zaman bana derecesizim diyor.
<laughs>
Ben o yüzden girdim. Haksızlık bu ama ben böyle bir şey görmedim.
Oğlum. Haval.
Valla ben anlamam.
Haval.
Ben anlamam oğlum, sen beni kandırdın kandırdın.
Vay vay.
Ee, beyler.
Ha.
Beyler.
He.
Ee, ben şimdi benim bir işim çıktı. Babaannem camdan atlamış.
Ha siktir.
<laughs> Onu onu kurtarmaya onu kurtarmaya gideceğim de sonra yine görüşürüz.
Ölmüş.
Ben de Oo.
Babaannem babaannem kaçmış da onu kurtarmaya gideceğiz.
Haval. Haval.
Aş. He he.
Haval.